İçinde yelpaze yok.
Gelin beyler mangal.
Tabaklar.
Şerif gel. Balıkesir'den.
Balıkesir.
Kendini tanıt Şerif.
Balıkesir. Bu kadar yeter.
Kendini.
Balıkesir eşeği.
Tamam eşeği. Gel sen tanıt kendini Arda.
Ardan Hollanda mantarı.
Tamam. Oğlum konuş <laughs> şeyle. Ben de Kemal Adanalı. Kendini tanıt.
Etleri almaya gitti mi?
Merhaba ben Muhammed. Ee, baba Diyarbakır, anne Tekirdağlı. Ben her yerde Tekirdağlıyım diyorum elit gözükmek için falan.
Tamam.
Yok öyle bir şey yok.
<laughs> Mangala, mangala bakın.
Yok öyle.
İlk defa böyle bir mangal görüyoruz.
Baba bunu şey yaptınız mı?
Böyle
Soğanladınız mı?
Yaptık yaptık.
Hı hı.
açıyoruz.
Kanka açma. Kıstın bu arada yani.
Harlanıyor. Tam ayarlasam bir daha göstermek için şey yaptım bak.
Alev vurdurayım mı hafif?
Bak aç bakayım bir fulle. Of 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 tam kıs kıs.
Dur dur biraz alevli olsun hatta üstü şey olsun.
Hayır hayır. Onun olayı bitti.
Ay o demir eridi oğlum yapmayın.
Kanka demir erimez ama.
Ya erimez de şu an olan oldu yeter.
Olay bitti. Altay'ı söyle hemen alıp gelsin eti.
Hmm.
Eti söyle Altay'a.
Man mangalımız hazır.
Altay nerede?
O salak zaten yok o.
Et nerede lan?
Oğlum Altay'ı arayın da söyleyeyim bende numarası kayıtlı değil çocuğun.
Geliyor mu kızlar?
Kanka ben ihtiyacım o gereksiz insanlarla uğraşmıyorum oğlum. Siz Altay'ı arayın.
Kanka yapma video ya.
Adam kaç yıldır Altay'ı tanıyor. Kaç yıldır değil de yıldır tanıyorsun değil mi?
Ya oğlum ben geçen senenin başından beri Altay'ı tanıyorum hala.
Ben ilk tanıştığımızda kaydetmiştim.
Organ mafyası Kemal diye kaydettim. Öyle duruyor.
Ay ay.
Lan bitiyor da oğlum.
Bak biterse şeyin iç ortasında boku yeriz ha.
Oğlum harbi ya. Bak geliyor. Haydi Gamzelim. Bu da bizim masa.
Pasta mı lan o?
Pas.
Oğlum pasta getiriyor lan bunlar.
Kimin doğum günü la?
Senin doğum günün bugün Haziran'da.
Yok oğlum ben Temmuz'da doğdum.
Ben Temmuz'dayım.
E bu
Kimin doğum günü?
Hayır Kemal senin doğum günün bile. İyi ki doğdun Kemal Mami.
Doğdun. Kemal
İyi ki doğdun Kemal.
Doğdun.
Ben onu senden almadım değil mi?
Mami. Mami. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Matı falan.
Çok yanmış oğlum bu.
Çabuk çabuk üfleyin üfleyin bak gidiyor.
Dur yarısı ben üfleyeceğim. Allah'ım.
Hadi.
Allah'ım be. Alkış.
Alkış.
Alkışlasanıza.
Alkışlayamıyorum elim dolu ki ne?
Tabii Haziran'da ilk defa doğdum. Git alta etleri al gel.
Lan şu çocuğa mı söyleyemediniz be? Oturmuş amına boyda bak.
O adam oturdu onu kaldıramayız koş.
Allah Allah söyleyin lan.
Ben de bunu arıyorum.
Ee, bir kişi daha al Ardan. Arda senin de bir görev. Altay ile beraber kolaları al gel.
Aa evet.
Tamam.
Bugünkü doğum günü kızları sizsiniz <laughs> Kemal gel.
Çek lan elini.
Şöyle şöyle bizim Mami'yle al videoya.
Tacımızı Tacımızı devrettik.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu çok sinek toplar. Üstüne şu kabı falan kapat.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Senin de kanka Allah. Analı babalı büyütsün.
Senin de canım.
Biz bu şeyleri almayı
Hayırlı uğurlu olsun.
Şöyle saçını indir de tacın görünsün.
Nasıl indirim?
Çok iyi, çok iyi.
Evet arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne alaka?
Bitti zaten.
Maşa mı? Maşa yok mu hala adamda?
Seneye yapardınız.
Sormadım.
Videoda.
Tamam. Evet arkadaşlar bugün mangal yapıp başlattık zaten değil mi? Ha.
Hı.
Tablacı tablacı.
Tablacı usulü.
Baba tablacı işte ya.
Hep kesin dilim dilim küçük küçük sonra hepsini böyle karıştırın.
Sanayi usulü lök lök.
Evet.
Kuşbaşı mı olacak şimdi salata?
Kanka bu buraya koyulmaz.
Oko diyor ki
Tamam.
Kanka onun içi altında tepsi var.
şey yapıp yapıp yanınıza mı koyalım tekrar
Maşayı al gel Altay.
Bu buraya koyulmaz.
tekrar diyor da.
Elma dilimi şeklinde de olabilir ya.
Maşayı al gel Altay.
Olur ben hallederim. Çevirme zamanı geldiğinde söyle. Yan çek kanka anı kalsın ya.
Abi anı kalıyor zaten yan dik her ikisi de çekiliyor.
Yan çekin ya bu bu an çok önemli. Şu ellerimizin haline bak. Ardan'a ver. Ardan bir kameraman.
Oğlum ben tutamam.
Kameraman ol ya.
Oğlum bu arada rezaletim ben kameramanlıkta.
Furkan gelse nasıl kameraman Furkan?
Furkan zaten o gelmedi ki hala. Kanka hepimiz alıyor mu düzgün?
Hepinizi alıyor.
Benim kafam şuraya kadar değil inşallah.
Şöyle.
Çevirin bir.
Bize bir şey demez değil mi?
Ha?
Abi yapışıyor ya.
Dur elimi.
Yok.
Maşa lazım.
Maşa geldi. Ver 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 ver.
Ha maşa getir şu maşayı. Ha.
Bak bak bak. Ya. Ya.
Allah kahretsin ya.
Bak ben ne dedim size etlerin olması 30 saniye dedim.
Daha var o hemen onun içi de işlemesi lazım.
Bu yüzden dedim kanka size.
Tutsana şunu. Mami tutsana şeyi kısacağım.
Ana al.
Sonu.
Yandı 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 hep yandı. Kıs onu kıs iyice kıs.
At.
Kapat. Kapat.
Oğlum onun yanmasının sebebi ne biliyor musun? Oradan çıkıyor gaz.
O da
Orası en yüksek derece. Bak şurası
Evet.
Çünkü orada a- ateş var.
şurası pişmemiştir bile.
Ateş var orada. Ateşten kaynaklı.
Ee, Ardan orada şey var tepsi var. Lavaş aç onun üstüne ser.
Lavaşı ser üstünü de tekrar lavaşla kapatalım.
Hı hı.
Bir yere bir yere. Şuraya koyma bir dahakine. Şurada alev çıkıyor.
Hmm. Baksana bu taraflar daha olmamış bile.
Dünyanın en güzel fotoğrafını çektim Kemal sana.
Harbi mi?
Videodayken çektim bir de.
Kanka bunu YouTube'a atayım. Anı olarak kalsın bize. Güzel olur. Değil mi Şerif?
Çok iyi olur.
Vaktiyle bir...
Bunu buraya atma şunları alman lazım. Şunları bu yandaki. Buradakileri iç yapman lazım.
Kanka getir.
Bunları ama bunların içi pişmemişti şimdi ya.
Yapıştır babo.
Evet amına koyayım. Kısmanız lazım iyice.
Kanka onu sol tarafa çek sağdakilerle yer değiştir.
O çok uğraştıracak şimdi ya.
Kanka çok uğraştıracak da yakarsın onları.
Aa bunu doğru düzgün açmamışsın bile Şerif.
Ben açmadım ki oğlum. Ben ben direkt inci- şeyleri koydum. Küçükleri koydum.
Onları koy kanka onlar oldu.
Olmadı.
Olmadı kanka bunların içi pişmez.
İçi piş, pişmiyor. Neden?
Al.
Aşağıda alev var direkt yakıyor.
Devam et.
Bir şey olmaz. Ben yanık daha çok seviyorum da.
Versene.
Kanka dur ne yapacaksın?
Şunu yapıştır oğlum.
Neyi?
En köşedeki budu. Heh.
Neye yapıştıracaksın oğlum?
Öbür taraf. Heh.
Kanka o taraf zaten pişmiş ya.
Tamam. O pişmiş. O.
Oh geldi vallahi elime yaktım çok iyi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ee, bir şey diyecektim de.
Ha.
Hoca bıçak alabilir miyim?
Kanka bak
Bıçağı kullanıyoruz.
Bıçağı kullanıyorlar kanka
gördüğün gibi.
Ha,
salata yapıyorlar ya.
Salata bitince söyle getirir bizimkiler.
tamam olur.
Çok mu acil lazım?
Vallahi şu an salatayı hallediyoruz da.
Kanka işte çarp, çarpıştı.
Bıçak lazım bize.
Tamam.
Biz de salata ayarlayacağız.
Tamam.
Sende eldiven de mi var? Adam kanka mangal başı çıplak elle olur.
He.
Bak şu elimi görüyor musun?
Hoca olur ama
Şöyle yapacağım. Bak şöyle yapacağım.
Heh.
Şöyle.
bu ısı geçirmez eldiven ya.
Elini silecek.
Kanka yok o ısı geçirmez falan olmaz. Adabı değil.
Olur olur.
Adabı değil.
Kanka bakıyorum.
Adanalı birader bu sen bakma.
Kanka başlıklara bakıyorum da.
Tabii. Bizim bugün doğum günümüz.
Evet bizim bugün doğum günümüz de.
Ha, doğum günü kutlu olsun
Eyvallah.
Eyvallah kankam.
ikimizin de. Valla.
Rezil ettiler bizi oğlum. Herkese rezil ettiler bizi.
Al onu koy.
Herkese üç. Al onu yesin birisi. Bunlar çok erken pişti.
Bunlar pişmedi. İçi hala bok gibi.
Al onu, al onu yap.
Bir açsana içini.
Bakayım.
Bekle oğlum bekle.
İçi bok gibi.
Bak dur. Bak bunu böyle yapacağım.
İçi bok gibi onun.
Al.
Altta bok.
Bok gibi bak yemeğe bok gibi denmez.
Neyse işte içi pi içi
Denmez.
Nasıl lan Mami? Bok gibi diyor.
içi pişti mi? İçi hayır
Güzel
Lan daha bir
içi pişti
amına koyayım.
işi ama
mi? İçine bak.
Pişmiştir tabi oğlum.
içini aç.
Onu bence şu tarafa geçir.
Hayır yanıyor orada. O tarafa hatta hiç katmıyor.
Olmuş mu içi? O küçük çünkü oldu. Şun...
Diyor ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Olur.
Bence bunu çok kıstık ha.
Ya bırak. Altay sen de çekiyorum bari şuraya geç.
Hayır. O aşağıda alev var aga.
Güzel çek.
Kanka
Kapanacak zaten telefon birazdan. Şarjı bitecek. Işık olmuş ışık kardeş. Nereden biliyor? Havada sadece. Gelin böyle. Gel gel ben burada da gözüküyorum. Onu alsana ben. Hayır nasıl çıkıyorsunuz diye bakmak için geldim. Güzel oluyor. Ondan kaçın. Allah belanı. Burada durmam ya. Geç sen bu tarafa. Başlıyorum. Güzeldi güzeldi. Orada kim var? Ama iyi hareket, iyi hareket.
Herkes bok gibi oynuyor ya.
Ben açım Ardan.
Ben de açayım. Benim kahvaltım olacak bu.
Olabilir gayet normal bir şey.
Fur Altay yerimden kalkar mısın? O sandalyeyi ben getirdim buraya. Hı hı.
Aldatıyor yenge seni.
Çocuklar doydunuz mu Altay? Doydun mu?
Çocuklar.
İrem? Allah'a şükür. Dilara?
Şükür şükür.
Şükür.
Elimize sağlık.
Şerif?
İyi.
Şerif? Daha doymadı.
Annene izletecek mi Kemal?
Şey?
Annene izletecek mi?
Daha yeni oturdum ben oğlum.
Hı hı. E, Dilara'nın yediği köfte ne?
Oğlum Kemal sen vermedin mi Mami'ye o köfte?
Dilara'nın yediği köfte ne?
O Kemal verdi sana o köfteleri.
Söyle.
Evet. Kemal verdi.
İyice yaladım ama her yerine.
Ya çok kötü ya.
Furkan. Kardeşim doydun mu?
Yok.
<laughs> e çok geç geldin Furkan.
Döverim ya.
Senin yüzünden video çekemedik.
Arıyorum neredeyim? Eşkodayım. Arıyorum neredesin? Eşkodayım.
Esko.
Oğlum ben üniversite
Arıyorum köşedeyim. Arıyorum köşedeyim. Bu köşe bitmiyor amına koyayım.
Mangal başımız <laughs> sonunda kalktı.
Allah hayır.
<laughs> Al, alkış.
İçecek verin içecek.
Konuşamadım. Ardan alkış.
Gel.
Çıkart bir hayattan.
Ya-
Amsterdam.
Var mı lan?
Ha.
Sıfır, kol- sıfır bardak yok mu?
Oğlum sen nasıl Hollandalısın ya?
Var. Bardaklar şuradaydı.
Şu tipe bak ya.
Bu arada herkes bardağına
İnsanlar Hollandalı sayısın oluyor.
Kanka 20'den fazla mangal yapıp da onun da mangalcı başı olunca
çatalına sahip çıksın. Pasta yiyeceğiz.
Al kanka.
böyle oluyor.
Ya gerçekten.
Hepimizden pis kanka.
Ona versene oğlum benim temiz.
Ben 20'den fazla kere mangal yaptım. Biz sürekli mangala gidiyoruz Konya'da.
Kanka çek usta.
Hollandalı mı?
Konya Ereğli'de.
He.
Konya yolundayım Konya.
Hollanda'da. Oğlum, Kanka Hollanda'da çıkıp Konya Ereğli'ye gidince nasıl hissettin?
Eğri yok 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 Konya yok.
Kanka dedim ki herhalde köye gitsem buna kıyasla şehir kalır. Bırak yeter. Öyle bir yer.
Ya ben Konyalılarla aynı ortamda bulan, bulunmak istemiyorum. Gidebilir misin?
Altay yine konuşamadı.
Ben de engellilerle ama dişimi sıkıyorum.
Vallahi billahi nasıl ortama düştük ya.
Altay'ın Altay'ın.
Benim köfteme ne oldu?
İyi söyledi iyi.
Pinterest pikniğine bak.
Bence on numara bak şu sofraya. Ya Rabbi şükür.
Yemin ederim Suriye sofrası gibi ha.
Bak.
Arkadaşlarla beraber bir gün el...
Doyduk ne demek? Kürdistan. Mami. Doyduk ne demek?
No ezberçiyim.
He?
Hı?
Aç değil.
İngilizceyle karıştırdım.
Ezber çimnat.
No dedim no. Yani aç değiliz. To- doyduk.
Hmm, kolanın içindeki. Al al al.
YouTuber'sın.
Bir şey olmaz.
Karşımızda YouTuber Kemal Eren. Bir konuşma yap.
Saygılar. Yok burayı buraya al oralara.
Burada Ardan Reis var. Mangalcı başı.
Mangalcı başı olarak.
Bugün ne yapıyor bize usta?
Bugün size güzel bir tavuğumuz var.
Ne seviyorsun işte?
Mangal tavuğu bu. Üst üst baldır tarafı.
Kelebek. Kelebek.
Bu işin püf noktalarını söyle bize Ardan.
Bu işin püf noktası kardeşim normalde güzel bir közümüz olur altta. Tamam mı? 3 dakika bir taraf, 3 dakika bir taraf. Ama maalesef göster burayı, göster burayı. İşte her zaman yeni model iyi bir şey demek değil. Her zaman bir üst model dediğimizde iyi olmuyor. Nasıl 1971 Mustang güzel.
69 daha iyi oğlum.
E, 69 daha iyi de ben 71 taraftarıyım kanka.
Altay sen ne düşünüyorsun? Doğru mu söylüyor Ardan?
Yani ben doğru düşünüyorum evet. Katılıyorum kesinlikle. Taşları koyacaksın normalde. Tel olacak.
Evet evet evet.
Aynen öyle.
Aynen.
Ya da bundan alacaksan da şu alta köz dolduracak.
Ha mangallık olacak, közlük olacak. Bu ne taş?
Var bunda da var ama
Oğlum o taş taş.
Karşı burada da taş kağıt makas yapıyorlar. Kemal burada da kaybediyor.
Oğlum bak gidin başka yerde oynayın.
Bak yemin ederim topunuzu keserim ha.
Harbi diyorum bak.
Ustacı başı
Şuna bak oğlum.
sinirlendi.
Bırak sen bırak.
Ananı.
Hani şey, bu nasıl kemiği adam sikim amına koyayım.
Bırak kardeş. Kemiği çok ayırmış.
Şimdi kaybeden saçından aşağısı dökülecek ya. Hadi.
Ben bu iddiayı kabul etmedim.
Kabul ettim bile çoktan. Hadi. İrem dur karışma. Hayır tutamadım değil suyu.
Kakuk yiyor amına koyayım.
Ne diyorsun lan sen?
Orada kakuk kakuk yiyorsun ondan sonra bok gibi et yapıyorsun diyorsun.
Ya yapıyor şifayı.
Ustam şifa hazırlıyor bize.
Üf. E, öyle yapmayacağım bak böyle elinle çevireceğim.
Oğlum. Oğlum bak bunun üstüne tamam mı? Bunun üstüne lavaş basacaksın.
Evet.
Sen ne yapıyorsun aç. Orada yiyor.
Böyle üçüncü, üçüncü Lan ben iki tane yedim lan.
Çalışırken falan diye video atıyorlar ya böyle hani ocak başında bir şeyler falan yapıyor.
İki tane kanat yedim lan.
Evet anlıyorum.
Onun gibi oldu.
İkinci de gidin amına koyayım.
Öyle oldu. Öyle olmadı mı oğlum?
Of ustam ne yapıyorsun ya?
Sana gelsin o duman.
Altı ay kola kat lan.
Hadi Altay ne cevap verecek?
Kola başı alt.
Kola kat.
Aa,
Ben ne yapayım oğlum ben
Ya Altay bana,
kanka konuşuyor ama ya.
burada Şimdi bak yine o
O onun terbiyesi.
Onun ayıbı mı?
Kaç dakika durmalı burada?
Bırak ona lifli yerinden vereceğim tavuğu.
Kaç dakika değil abi. Ustam bunu şey seziyor tamam mı?
At baba koy baba koy baba koy. Onu ver ben
Ustam tavukla
Koy.
yiyeyim, onu ver ben yiyeyim onu biraz
konuşuyor.
O çok güzel gözüktü o benim.
da. Ee?
Ustam haksız mıyım? Sen tavukla konuşmuyor musun?
Altay koş bana da kola kat gel.
Konuşuyorum abi.
Altay söylesene bana kola kat gelsin.
Altay.
Altay bana da ver.
Kola kardeşim.
Altay bana da ver.
Şu tarafı çok az kaldı.
Altay, aa Furkan'a borcun var.
Altay bana ver la.
Ama bak bu bakayım.
Ha bugün arayacağım onu da. Bu 640 TL yazsın da ondan sonra.
Oğlum bunda çok
Ona bana kola katsın.
Sen bana kola getirsene.
Siktir lan.
Ha kola
bu cillop gibi.
Biraz daha koy baba sen.
Of.
Bunu getir yavruya.
Sen 140 milyon.
130'du 125'e düşürdüm.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Sana kola koyuyoruz.
Aferin. Furkan'a niye katmıyorsunuz kola?
Ay Furkan görmedim.
Furkan mavi saçlarınla bir şey konuşmak ister misin?
Kirim baba.
Ee...
Mangala niye bu kadar geç kaldın?
Ha Altay'la senin yüzünden ben şey zannettim.
Çünkü
Heh.
Aytepe zannettim.
Neredeymiş?
atmışlar zaten. Sen niye öyle?
Oğlum ben bakmadım ki.
Ben de gidiyorum. Kınay.
Ne zaman?
Cumartesi.
Yarın.
Bizim doğum günümüzü de kutladılar. Pastayı da göster. He lan bizim doğum günümüzü kutladılar. Gerçek.
Bak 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 yavrulara bak.
Ay bu hangisi benim derden?
Bak şu senin şu. Bak görüyor musun nasıl sulu? Bunu iyice pişireceğim bak. Of.
Ay oğlum sen ne yapıyorsun
Bak.
Oğlum sen yapıyorsun lan.
ya?
Of.
Furkan canı çekti değil mi? Mavi saçlarını.
Of. Kanka bak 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 görüyor musun? Şimdi bak bunu ayıracağım şuradan. Ondan sonra içini pişireceğim. Yağ da çıtır çıtır olacak.
Şeyin etleri değil mi?
Yazın geldi.
Ne?
Bak şu benim.
Ne yapacaksın?
Onun, bu İsrail'in etleri.
Hayır.
Militanların etleri bunlar.
<laughs> Ne alakaysa. Biz bu eti Filistinli kardeşlerimiz için yiyoruz değil mi Furkan?
Evet, Filistinli kardeşlerimizi yiyoruz biz.
De oğlum öyle deme.
Şuraya bir İsrail bayrağı getirin de alnımı bir sileyim ya. Vallahi çok terledim.
Ronaldo gibi yapsana böyle. Filistin.
Şöyle.
<laughs> O gerçek mi lan?
Gerçek oğlum o.
Ne lan?
Ronaldo İsrail bayrağını bilmem her yerine sürtüyor sürtüyor atıyor böyle.
Ha, gördüm gördüm.
Benim adam Hristiyan.
Değil. Değil.
Hristiyan?
Öyle diyemezsin.
Müslüman kanka.
Hrist Gizli Müslüman mı?
Gizli Müslüman.
Şey gibi.
Hı hı.
E, İngiltere Kralı da öyleymiş zaten.
Tamam bana söyledi. Instagram'dan gel. Şey Boris Johnson.
Oğlum İngiltere Kralı aslında
Sen de öylesin değil mi? Gizli Müslümansın.
Yo ben direkt Müslümanım.
A- İngiltere Kralı aslında Altay'ın oğlu ama
Gizli Hristiyan kanka.
He.
bilmiyoruz gizli bilgi.
Şey
Altay değil Burhan'ın.
gizli Hristiyan.
Bu Yuhan.
Buy ha.
İşte o kimliğini değiştirmek için zaten sahte isim söylüyor.
<laughs>
Ajanlar yakalamasın diye.
Oğlum şu yağa bak ananı satayım.
Oğlum ben ondan bahsediyorum bak.
Ama yağını hep döküyor.
Şu tamamen yağ. Oğlum bu acayip yağlı.
Hı.
Yiyemeyiz.
Niye bu kadar yağlı lan?
He? Çünkü full derisi üstünde. Bak bu şuna bir
O
Oğlum köfte.
bak.
benim, o benim, o benim.
Şuna sadece bakmanı
Evet,
O benim, o benim.
istiyorum.
çok güzel.
O benim.
Bak bunu oğlum şunun üstünü kapatın lan.
Oğlum köfte niye bu kadar kötüydü lan?
Köfte kanka market A101 köftesi.
Bak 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 bak. Görüyor musun?
Normal kasaba sordum 550 TL dedi.
Ama sınlamaymış.
He.
Oha.
Kaç aldın?
A101'den 200 aldım. Keşke almasaydım.
Bak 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 bak.
Keşke tavuk alsaydın.
Seninki oluyor.
Bir kilo daha tavuk alabilirdim onun yerine. <coughs> Oğlum tanıdık tavukçudan aldım. Tavuk nasıl ama kanka?
Tavuk güzel.
Çok güzel.
Değil mi?
Hı hı.
Avcarlaması, e, bu sosluması, soslanması falan nasıl?
Soslanması iyi değil ya yapamamışlar.
Ya bunu kiralama parası falan ödediniz mi?
Niye? Evet.
Ne kadar?
Ben bunu sosluyorum.
Abi bilmiyorum.
Önceki günden sosluyorum tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra bekletiyorum kanka.
Ama kanka şu an
Sosun içinde. Şimdi.
Ben telefon tutamam.
Oğlum görüyor musun içini bak nasıl sulu.
ama bir tık yaktım gibi.
Oğlum yanmadı. Bak bak şimdi bak. Görüyor musun?
Oğlum ne diyorsun ya?
Bak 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 bunu alacaksın.
Gerekmez dedi.
Tamam mı? Koyacaksın. Bak şu, şu yan yana koyuyorum seninkileri. Bu deri oğlum.
Ha.
Deri yanar normal.
Yakından göster bakayım bir. Yaklaştır.
Bak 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 bak.
Getir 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 böyle.
Bak böyle içini görüyor musun?
Bekle dur.
Nasıl sulu bak. Görüyor musun?
Ne diyorsun sen ya?
Bak şimdi şurayı bir basacağız. Burası hafif çıtır olacak.
Dur.
Sen de şöyle al.
Oğlum Hollanda'da şey yapıyor.
Oğlum Hollanda'da acayip mangal yapılır lan. Ben Hollanda'da...
Ustam ya. Ustam şifayı
Tavukları gıdıklayan adam.
Şimdi normalde tamam mı?
yapıyorsunuz.
Tavuk abi yüksek ısıda pişirilir. 3 dakika bir tarafı 3 dakika bir tarafı. Bunlar kalın etler olduğu için sıkıntı oluyor. Eğer sen tavuğu tamam mı? Uzun süre düşük ısıda pişirirsen tavuğun içi kuru olur.
Hmm.
O yüzden dedim sana abi. Önce bir yüksek ısıyı vuracaksın. Tamam mı? Eğer inceyse o şekilde pişecek. Ama bak böyleyse bunu orta yüksekte böyle bak böyle.
Oy.
Neden şimdi buna basıyorum? Normalde içi kuru olur ama bunun her yeri yağ zaten.
Anladın mı?
Tavuğumuz da güzel yani.
Heh, bak basıyorum şu dışı hafif kuru oluyor. Ben onu severim. Bak gırgırlı. Zımpara gibi.
Tavuğu da güzel yani ben aldım.
Vallahi ben
İyi yerden almışım değil mi tavuğu?
Hı hı.
Ko-
Tavuğu zaten keserken e, Kemal'in adını anarak kestikleri için tamam mı?
Aha.
Daha yemeğe uygun oluyor.
Artı bir de Kemal alayınca daha güzel oluyor.
Tabii kanka ben aldım bir de. Özellikle seçtim bu olsun bu olsun.
Vallahi kokudan karnım doydu benim ha.
Tamam bak benimki hazır.
Oğlum burada izleyince benim karnım doyuyor lan.
Benim de doydu oğlum.
Oğlum ben o yüzden yemeğe tutabiliyorum kendimi.
Ben izleyince daha çok acıkıyorum.
Benim şu an çok da.
Benim iştahım açılıyor ama doyuyormuş gibi hissediyorum.
Bak. Şu ortama bak.
Jos oğlum bak. Oğlum genç genç de mi
Ama yan tarafta ciddi onlar yan taraf.
Mangalcı başı. Şerif ah. Senin kucağına yakışıyor bu. Amını sikeyim ya. Şerif bana verme çok pis ya.
Oğlum 5'te ya bir sus lan.
Çok pis kanka ya.
Burada 2 saat başındayız ya. Üstüm başıma bir bak ya tavuk kokuyorum ya.
Kanka tamam da.
Ben şu kemikleri ayır, ayırayım bakalım var mı kemik?
Sen mangalcı başı kombinini giymişsin.
Yarak
Zaten sevgilim olsa ben bu kombin bu şekilde asla gelmem. Bu, buraya oturmam kanka.
Ben çocuklar oturuyorum. Yıllardır oturuyorum. Kanka benim en son sevgilim 6 yaşındayken oldu.
Çöp olsa amına koyayım.
Benim adım mangalcı soyadım başı amına koyayım yarrağımın başı.
Şahane başı. Al al köfteleri ye mama. Arkadaşlar köfte yiyecek var mı?
Baba.
Güzel. Onun kemiği hiç yok baba.
Oğlum şunu kapat lan.
Ama kanka anı.
Boş yere yer gidiyor.
Ana ana bir şey olmaz. Furkan'ın telefonu zaten.
Bak burada adam kasap gibi kasap.
Yarak gibi kemik koymuş ortaya şey yapmıyor amına koyayım.
Ha?
Vallahi ya.
Ya anasını siktim tavuğun ya.
Tam yeterince ayırdın bu arada ya.
Yok ayırmadım lan.
Kanka onun tadı kemiğinde de o tadı var yani. O kemiği böyle kemireceksin.
Lan pişmiyor. Ben hepsini almadım zaten kemik. Yani bozuk olanları aldım.
Aynen bak böyle iyi. Bazıları şöyle.
Oğlum baban da mı mangalcı lan seni?
Kim?
Baban.
Oğlum benim babam çok iyi mangal yapar.
Ha.
Ben zaten babamın yanındayken bana iş düşmüyor. Ben tabakları getir götür yapıyorum sadece.
Benim babam hiç daha mangal yaptığını görmedi.
Benim oğlum zaten kasap mezba.
Annem iyi mangalcı. Babam oturur yer sadece.
Benim babam eti çok iyi yapar. Mangal tavada önemli değil. Her türlü.
Benim babam eti alır biz yaparız.
Harbi mi? <laughs> Benim adam hem getiriyor hem yiyor. Bir de çöpünü de veriyoruz onu da yiyor.
Çöpü.
Yemediğimiz kısmı. Balığın kılçığını sıyırıyorum veriyorum. O tamamen yalıyor temizliyor. Yemin ederim ki.
Bu da sıkıntı yok baba.
Babam var ya hayatta beğenmesin ağzını bile vurmaz.
Bu da, bu da güzel.
Yok benim babam her türlü yiyor. Ama çok kendi yaparsa çok güzel yapar.
Bu da güzel.
Kanka mami seni
Yine neyse. Ama etle ekmek yok baba.
Amına doymazsın ki o zaman.
Oğlum alıyoruz 4 kilo.
Ama bizim aile 7 kişi.
Heh bizim aile 4 kişi.
Bizim 7 kişiye bir 20 kilo falan et almamız lazım ekmeksiz yiyeceksek.
Bir de bizde iki erkeğiz yani. Babam ben.
He.
Babam bir kilo yiyor zaten.
He. Bir kilo da sen ye.
He. Benim burada midem küçüldü oğlum.
Anladım.
Sağlıksız yiyorum çok.
Midem mi küçüldü?
Sağlıksız yiyorum.
<laughs> bu mide mi küçüldü?
Oğlum benim midem küçüldü.
Ya bu mide küçüldüyse
Lan ben bir ara bir cağ kebabı yedim kanka. 600 gram.
Adana'da yiyor bunu.
Oğlum çatladım ölüyor. Görmen lazım.
Şerif Balıkesir'de böyle mangal yapıyorsunuz mu?
Sağ olsun AK Parti direkt boylu boyuna verdiği için yapıyor bunu.
Lan AK Parti'nin şimdi her şey AK Parti sağ olsun Allah razı olsun.
Oğlum adamlar böyle vermiyor ki amına. Mis gibi o kemik veriyor.
Kanka bu mangal çok kötü ya. Tüple mangal mı olur anasını ya?
Vallahi.
Baba veriyorum ben. Bozuk olan kemikleri ayırdım diğerleri duruyor zaten.
Tamam yeter zaten daha fazla ayırma.
Tamam Şerif şunu al ya.
Ben gideceğim. Başka yapacağın emin misin yapmayacağım mı?
Şuraya bir ışık tut. Yeter oğlum. Ben zaten şuradan 3 tane yedim mi tamam.
Bu tavuklara ne olacak? Bu tavukları bunlara mı vereceğim? Nasıl yapacağım?
Onu bir şekilde çözmemiz lazım.
Baba ışık tutma görevi her zaman benimdir.
Tamam al bunu da eline. Yağlı bu her yerim yağ alıyor ya.
Oğlum ben ne yapayım? Bu çocuk ne yapsın? Şu- şuna bir bak.
Kova yapacak ben
Bak o amını sikeyim ya burayı kırpmayı unutursa.
ben ışık tutuyorum.
Oğlum Şerif şu an elini şuraya bassın. Her yer şey yağ ve e, amına koyayım kanka beynime oksijen gitmiyor.
Sabun nereden buldunuz lan?
Oksijeni yakıyor bura.
Ne?
Sabun nereden buldunuz?
Ne sabunu lan?
Ben ablaya yalvardım. O da verdi.
Sabun mu aldın?
Sabunla yıkadım elimi.
Ha.
Bak şu elime tertemiz.
Sabun nerede?
Kanka ıslak mendil al. Onunla beraber yıkayın. Islak mendilde dolu sabun.
Elini bir toprak al. Yıka böyle.
Çok mantıklı.
Ondan sonra abi ıslak mendille birlikte yıka elini.
Kanka şunu oraya koysana sandalyenin üstüne.
Ama şu toprağı burada yapmam lazım.
Amını sikeyim.
Işık tutuyorum adama.
Sandalyenin üstüne koy şunu lan.
Şu sandalyeyi şu sandalyeyi yaklaştır.
Altay gibi oldun aynı ha.
Kişilerle kıyaslanıyor.
Sandalyeyi yaklaştır, üstüne koy.
o zaman hadi. Ha? Allah'a şükür elimden aldınız sonunda. Dört tane, beş tane, altı.
Direkt işte bak folyoyla.
Allah aşkına şuradan bir çık ya bir de ne kadar kötü gözüküyor götün ya.
Şu bir, bir kapat şu videoyu.
Ha git git.
Beni bir dinle.
Lan siktir git amına kodum.
Arda'nın yanında çekelim şu videoyu.
Altay da bakıyor ya.
Şunu gitmeyeceğim.
Kanka git git. Git amına koyayım.
Burada dur.
İstemiyor seni git.
Kemal.
Ha. <laughs> Git özel bir şey konuşuyoruz ha.
Oğlum bak. En iyileri şimdi bak şu. Tamam mı? Bak bu değil özür dilerim şu. Bak bu mükemmel bunu ben yiyeceğim.
Evet.
Tamam mı?
Bana.
Ondan sonra bak en etlisi bak. Şuna bir bak. Bunu ben senin için yakıyorum ateşin altında.
Oo. İyice pişsin bana.
İçini bak böyle basıyorum. Ya şurayı deleceğim şimdi bak.
Oğlum.
Bu var ya şu efsane bir şey bak. Deriyi şöyle bir sıyır.
Hı.
Ondan sonra şuraya basacağım.
Düşecek düşecek düşecek.
Düşmez düşmez düşmez. Şöyle bir delik açıyorum böyle bak. Hafif keseceksin.
Aha.
Şimdi bak.
Ateş harlandı lan.
Bak aynen öyle şuradan. Tuttuğum gibi bir çeviriyorum. Amına koyayım böyle. Of şu da çok iyi. Bak bir de şu benim. Şu ikisi.
Dur kanka hayır. O benim.
Şu senin. Bir de şurada var.
Hayır o.
Tamam oğlum onlar senin olsun o zaman.
Tamam.
Çünkü burada Şerif'in ayırdıkları var.
Güzel yapmış.
Yağından şuyundan bundan.
Güzel yapmışlar.
Çekemedim.
Çeke- Çekemedim la.
Sustu zaten şöyle bir durdu.
Çekemedim. Çok hızlı çaktın. Her yerimiz duman oldu.
Aa. Elime sıçradı baksana ya.
Öf.
Şuraya bir ışık tutun ya. Şu Kemal'inki. Bak şuna böyle bakacağım. Of sana iyice yakacağım ya. Deminden beri benim üstüme geliyordu anladın mı şimdi?
Boğuluyor.
Oğlum ter yağıyla karıştı şu an üstümde. Yüzüm yap yağlı. Şöyle yapıyorum kayıyor amına koyayım.
Benim şampuanım bitti.
Bende iki tane var.
Birini senden alayım. Para karşılığı.
Ne?
Para karşılığı.
Oğlum dur kullanırsın.
Tamam çak. <laughs> Bu sefer oldu, bu sefer oldu.
Ama çakmaya çalışmadım.
Bu sefer oldu.
Bak sadece kaldırıyor.
oldu. Tamam. Ya. 2-2. İki kere çakamadın, iki kere çaktım.
Tamam.
Daha yeni yaladığımı Dilara'ya nasıl yedirdim ama.
Ee, yalamadın da ısırdım işte.
Yaladım ha, harbi yaladım.
Bakayım. Bu daha olmamış. Bu senin için daha olmamış ya.
Olmamış kanka.
Kanka ışık bir tutun ya şuraya. Şunu kapat da ışık tut onu ya.
Tamam. Bak şimdi ne yapacağım. Nasıl oldu mangal?
Güzel oldu keşke biraz daha erken gelseydim.
Sen çok geç kaldın.
Uyumasaydım.
Şerif nasıldı mangal?
Çok iyiydi. Tavsiye ederim herkes yapsın.
Doy doydun mu?
Doydum vallahi doydum.
Bana teşekkür et.
Teşekkürler Kemal bu mangalı organize ve liderlik ettiğin için.
Harbi adam bir aydır var ya organize etmeye çalışıyor pikniği.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Helal olsun vallahi.
Mangalı beğendin mi?
İyiydi ya.
Kemal'in köfteleri.
Şükür bugün de doyduk.
Tavuklar nasıldı? Özellikle gidip kendim kestirdim. Benim adıma kurban olarak.
Vallahi Ardan pişirdi o yüzden iyiydi. Bizim yediklerimiz.
Tamam Ardan şefimiz. Ardan nerede? Gel. Mangal nasıldı? Şey İrem pardon.
İrem.
Güzeldi valla.
Doydun mu?
Doydum.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bana teşekkür et.
Thanks.
Altay.
Selamünaleyküm gözüm.
Altay ustaydı.
Efendim.
Neredesin ama? Mangal nasıldı?
Mükemmeldi.
Altay başta
He.
Kan gözüm çok kötü acıyor diyor, acıyor ya.
Bana teşekkür et.
Kemal için teş- Kemal için teşekkür ederim.
Kemal için teşekkür.
Kemal için niye teşekkür ederim?
<laughs> Ya Furkan herkes adına sen et boş ver.
Ee, bugün güzeldi. Kemal'in önderliğinde Arda'nın başta ustalığıyla sonra Altay yardımcıydı. Altay da usta oldu. Bugün kendini kanıtladı. İkisi de güzel yaptı. Eğlenceliydi.
Abi sana bir şey soracağım ya. Sen Valorant karakteri misin?
Evet.
Tamam evet. Şey yap.